Oyun Akademisi'nden herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile tekrar birlikteyiz. Bu videoda sizlere Red Dead Redemption iki oyununda saç ve sakal tıraşı nasıl olunur bunları göstereceğim arkadaşlar. Şu anda kamp alanındayım. Annesburg'daki kamp alanında. Şöyle göstereyim bulunduğum konumu. Her nereye giderseniz gidin arkadaşlar, bulunduğunuz kamp alanında bir çadırınız var. O da bu. Kendi çadırınıza giderek, gidelim hemen. Sakal tıraşını olabilirsiniz. Bakın çadırın olduğu yerde bir tane fıçı var. Üzerinde işte ayna falan var. Tıraş olmanız için gerekli şeyler. Bu fıçının yanına geldiğinizde klavyeden E tuşuna basılı tutuyorsunuz. Ve sonrasında tıraş olmaya başlıyorsunuz. Fakat arkadaşlar bir insan kendi saçını kendi kesemez mantığıyla buraya saç kesimi koymamışlar. Yani belki kesebilen vardır gerçek hayatta ama normalde saçımızı kesmek için berbere gideriz, kuaföre gideriz. Sakalımızı ama kendimiz kesebiliriz. O yüzden çadırınızda sadece sakal tıraşı olabiliyorsunuz. Ben saçımı niye kesemiyorum diye düşünmeyin. E tuşuna bastıktan sonra sol tarafta böyle bir menü açılıyor arkadaşlar. Burada iki tane seçenek var. En üstteki sakallarınızı kesme seçeneği, bir altındaki ise saçınıza şekil verme. Yani saçınızı kesemiyorsunuz ama şekil verebiliyorsunuz. Tabii ki de çantanızda pomat varsa. En üstten başlayalım biz. Enter diyelim, trim diyelim yani. Burada arkadaşlar sakalınızın farklı farklı bölgelerini kesebiliyorsunuz. Şuradan seçim yapabiliyorsunuz. Şu alt kısımda da uzunluk ve kısalık. Oyunda sakalınızın uzaması zamanla oluyor. Yani siz sakalınızı hiç kesmezseniz veya saçınızı hiç kesmezseniz oyun ilerledikçe sakalınız uzayacaktır arkadaşlar. Buradaki bar sonuna kadar dolar. Yani siz buraya geldiğinizde veya berbere gittiğinizde saçınızı uzatamıyorsunuz. Saçınızın en uzun hali neyse o arkadaşlar, ya şekil verebilirsiniz ya da uzun halinden kısaltabilirsiniz. Normal hayatta olduğu gibi. Mesela G T A beşte böyle bir şey yok. Gidiyorsunuz, isterseniz uzun saç modeli seçiyorsunuz, isterseniz kısa saç modeli seçiyorsunuz. Örnek vereyim yani G T A beşten. Burada öyle bir şey yok arkadaşlar. Şu an benim saçım ne kadar uzun? üç seviyesinde. Daha fazla uzayamaz. Benim oyunda biraz gezmem, dolaşmam, işte görev yapmam lazım. Sonrasında oyunu kaydetmem gerekiyor. Sürekli böyle zaman geçirdikçe saçınız da eş zamanlı olarak uzayacaktır. Ama kısaltabiliyoruz. Bunu da sağ sol yön tuşlarıyla yapıyoruz arkadaşlar. Ok tuşlarına basarak klavyeden. Bu şekilde bakın iki numara oldu. Böyle bir numara oldu. Yani hiç yok. Sakal komple tıraşlı oldu.
Ok tuşlarına basarak bu seviyeye kadar getirebiliyorum. Eğer oyunda biraz daha zaman geçirirsem sakalım iyice uzayacaktır. En üstteki seçenek, yani şu arkadaşlar, buradayken sağ sol ok tuşlarına basarsanız sakalınızın tamamı kısalır. Bakın hepsi kısalıyor. Enter demediğim için herhangi bir şey yok. Bunun altındaki seçenekler ise farklı sakal şekilleri yapmanızı sağlar. Mesela deneyelim, buna gelelim. Buna geldikten sonra klavyedeki sol ok tuşuna doğru basıyorum arkadaşlar. Bakın sadece bıyıkları gitti. Sakalları duruyor. Bir alttaki seçeneğe geldik. Burada ise çene kısmı gidiyor. Onun altındaki seçenekte ise bunun tam tersi, yani bizdeki deyimiyle top sakal olmuş oldu. Toplamda dört tane seçenek var arkadaşlar. Bunlardan herhangi bir tanesini seçebilirsiniz. Ben tamamını kısaltacağım diyorsanız bunu seçmeniz lazım. Diğer sakal şekilleri için ise bunları seçmeniz gerekiyor. Evet, gelmişken sakalımızı kısaltalım madem. iki numara yapalım. Seçimi yaptıktan sonra, yani buradan hangi şekli istiyorsanız onu seçiyorsunuz. Aşağıdan numarasını seçiyorsunuz. Kaç numara olması gerekiyor. Sonrasında Enter dediğinizde evet, sakallarımız kesilmiş oluyor. E S C'ye basıp bir geri geliyorum. Sonra onun altındaki seçeneği inceleyeceğim arkadaşlar. Burada da saçınıza şekil verebiliyorsunuz. Enter diyelim. Evet, Enter der demez bu şekli vermiş oldu arkadaşlar. Bende pomat vardı. Eğer pomat yoksa arkadaşlar burası bu şekilde pasif olacaktır. Yani üzerine gelirsiniz, saçınız şekil alır ama Enter'a basmanıza izin vermez. Bu şekilde olur, böyle pasif görünür. Geri geldiğinizde tekrar eski haline gelecektir. Ben de pomat olduğu için saçlarıma şekil verebildim. Pomatı nereden alacağım diye sorarsanız kasabalarda, şehir merkezlerinde filan General Store var. Daha evvelki videolarımda anlatmıştım arkadaşlar. Ee, bizdeki tabiriyle bakkal, her şeyin satıldığı yer. Oradan alabiliyorsunuz pomat. Bundan satın aldığınızda çadırınıza gelerek saçınıza şekil verebilirsiniz. Sonrasında böyle oluyor. Evet, E S C'ye basalım ve çıkış yapalım. Şapka olduğu için saçlar pek belli olmuyor tabii ki. Şimdi de arkadaşlar berbere gideceğim. Orada da saç şekilleri ve saç tıraşını göreceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda Valentine kasabasındayım. Burada salon var. Salonun içerisinde bir tane berber var. Atımı şuraya bırakacağım.
I'm not gonna take kindly on you.
Bakın yazıyor zaten Barbers diye. Haritadan göstereyim. Evet, biraz yaklaşalım. Arkadaşlar Valentine kasabasında salon var, yani bar. Barın içine giriyorsunuz. İçinde berber var. Biraz ilerlediğinizde bakın makas işareti var zaten. Burada da e, barın kapıları var. Onun işareti var. İkisi aynı binanın içinde yani. Bir de boşluk tuşuna basalım. Kaç tane berber var toplamda? İki tane varmış. Diğeri ise Saint Denis'de arkadaşlar. Yani bir tanesi Valentine'da, diğeri ise Saint Denis'de. Toplamda iki tane berber var.
Evet. Bardan içeri giriyorum ve merdivenin altında sağ tarafta
Help you really relax.
Good to see you again.
Seems I found my calling. Mm-hmm.
berberin önüne geldikten sonra mouse'un sağ tuşuna basılı tutuyorum arkadaşlar. Sonrasında E tuşuna basılı tutuyorum ve berber koltuğuna oturuyorum.
I'll have you neatened up in no time.
İşlem başlıyor. Burada hem saçınızı hem de sakalınızı kestirebilirsiniz. Sadece saçınızın durumu iyi ise buraya kadar gelmeyin diye kamp alanında böyle bir tıraş imkanı koymuşlar. Orada tıraş olabiliyorsunuz arkadaşlar. En üstten başlayalım. Enter diyorum. Burada işte kısaltma var. Bir daha enter diyorum. Yine arkadaşlar bakın aşağıda bize seçenek çıktı. Yani e, bar çubuk çıktı. üç seviyesindeymiş saçlarım. Sol oka basarak daha kısaltabiliyorum.
Seeing as you're here, why not leave looking better than when you came in?
Gördüğünüz gibi. Tabii ben şimdi kampta pomat sürdüğüm için saçlarım böyle yapışık bir şekilde kısalıyor. Backspace'e basarak bir geri geliyorum. Sonra altta arkadaşlar Styles var. Burada da şekil verebiliyorsunuz saçlarınıza. Bakın en üstte pomat var. Burada tik işareti var. Yani şu an benim saçlarım e, pomatlı olduğu için, pomat sürdüğüm için burada tik işareti var arkadaşlar.
You can come back after a drink if you like.
Onun altına indiğimde bakın farklı seçenekler var. Yani saç şekilleri. Yani bunları kısaltabiliyorsunuz da. Bakın bu şekilde oluyor. Burada sadece şekil var arkadaşlar. Yani biri sağdan ayırıyor, biri soldan ayırıyor saçını.
Fine head of hair we got to work with here.
İşte bu ortadan mesela kısalttığınız zaman da bu şekilde oluyor. Hepsini kısa halinde görelim. Bu da geriye doğru arkadaşlar. Nasıl tıraş isterseniz hepsinden var. Bu da işte bu şekilde. Evet, bir geri geliyorum arkadaşlar. Tekrar geri geliyorum. Hair'ın altında bir seçenek daha var arkadaşlar. Bu da sakal tıraşı oluyor.
The ladies tell me it ain't really kissing unless you got a mustache.
Enter dediğimizde burada kısaltabiliyorsunuz. Bunları göstermiştim zaten. Bakın bu şekilde bıyık gidiyor. Yani kampta yaptığımızın aynısı. Onun altında ise full styles demiş. Enter diyelim. Burada arkadaşlar değişik seçenekler var. Pasif olanları alamıyorsunuz. E, demek ki sakalımız yeterince uzun değil. Belki de ondandır.
I'll be better tomorrow.
How you doing? Better than usual. Hey, that's good to hear.
Bütün seçenekleri geziyorum arkadaşlar, görebilin diye. Buradan hangisini istiyorsanız seçiyorsunuz ve ona göre bir imaj belirliyorsunuz. Enter dediğinizde imajı uygulayacaktır.
You get comfy here and we'll get started.
Backspace tuşuna basarak berberden ayrılıyorum ve tıraş işlemini bitirmiş oluyorum arkadaşlar. Siz de oyundaki iki berberden bir tanesine giderek ya da kamp alanındaki fıçınızda tıraş olarak kendinize imaj verebilirsiniz. Bir videonun daha sonuna geldik. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.